Ahmet, Aslan ve Ayşe şekilde verilen konumlarında karşılarındaki aynalara bakarak görüntüleriyle ilgili aşağıdaki yorumları yapıyorlar. Buna göre hangi öğrencilerin söyledikleri doğrudur şeklinde sorulmuş. Ahmet, görüntümün aynadan uzaklığı benim aynadan uzaklığıma eşittir. Arkadaşlar, cismin aynaya olan uzaklığı, görüntünün aynaya olan uzaklığı bir düzlem aynadayken bir de e, çukur aynanın merkezindeyken cisim oluşur. Ama burada bakın gördüğünüz gibi tümsek aynanın önündeki Ahmet'in görüntüsü odakla aynanın odağı ile ayna arasında oluşacak ve küçük boyda oluşacak. O zaman e, uzaklığı da azalmış olacak. Yani bu uzaklığa D dersek görüntüsünün aynaya olan uzaklığı D'den daha küçük olmuş oluyor. Yani birinci yargı arkadaşlar yanlış bir yargı. Yanlış söylemiş. iki. Aslan aynaya yaklaştığında görüntüm küçülüyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar cisim yani aslan odak ile ayna arasında. Odak ile ayna arasındaki cismin görüntüsü aynanın içerisinde daha büyük bir boyda oluşacak. Ve o zaman cisim aynaya yaklaştığında görüntüm küçülür demiş. Cisim odağa yaklaşsa görüntü sonsuza gidecek ve boyu büyüyecek. Cisim aynaya yani aslan aynaya yaklaşırsa görüntü de aynaya yaklaşır ve boyu küçülür. O halde görüntüm küçülür bilgisi doğru çıktı. Ayşe aynaya yaklaştığımda görüntüm büyüyor. Bu bir düzlem ayna arkadaşlar. Düzlem aynada cismin görüntüsünün boyu cismin boyuna eşit olmuş oluyor. O halde kendi boyuna eşitken yaklaştığında yine kendi boyuna eşit olacağı için aynaya yaklaştığımda görüntüm büyür ifadesi yanlış. Düzlem aynada görüntüsünün boyu kendi boyuna eşit olmuş oluyor daima. O halde cevap yalnız Aslan'ın söylediği B seçeneği doğrudur diyeceğiz.